Selamlar değerli dostlar. Hazır sistem arayan arkadaşlara efsane bir fırsatla geldim. Game Garage Elite S19. Şu anda hepsi burada satılıyor. Bu ürün yüksek taksit imkanına sahip bir ürün. Yani peşin fiyatına vade farksız. Hepsi burada Premium World Card'la 9 ay, Kuveyt Türk'te 10 ay vade farksız olarak alabilirsiniz. Yani hazır sistem arıyorum ama çok fazla taksite ihtiyacım var diyorsanız bu sistem tam size göre. AMD 7500 işlemci, RTX 5070 ekran kartı, B650 anakart, 32 GB RAM, 1 TB M.2, 650 Watt kasa, güç kaynağı ve bir tane 120 mm sıvı soğutucu. Canavar gibi sistem. Ve bu sistemi toplaması şu anki satış fiyatından daha pahalı. 63.790 TL gibi efsane bir fiyata bu sistemi 9 veya 10 ay taksitle alma şansınız var. Mutlaka değerlendirin. Artan RAM fiyatlarını düşününce bu sistem şu an için biçilmez kaftan. Değerlendirin, kaçırmayın. Linkini WhatsApp indirim hattı kısmına paylaşacağım. Linke tıklayıp hepsi burada mobil uygulamasıyla alıp bana da destek olabilirsiniz.